Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ümit. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Sabah kalktım. Hep birlikte şimdi bahçe turu yapacağız. Normalde bu hafta Lego videosu gelecekti. Ama ben tripodumu Rize'de unuttuğum için Lego videosunu maalesef çekemiyorum. Ama sonra dedim ki uzun zamandır benden beklenen bir bahçe turu var. Neden bunu yapmıyorum? O yüzden sabah kalktım ve işe gitmeden şimdi hep birlikte sizlerle bir bahçe turu yapacağız. Sinirlerim bozuldu. Babam balkondan beni izleyerek kafayı yedi demesinin ve beni sinir etmesinin ardından bir dakika geçti ve şimdi biz bahçe turunda da konuşamadım. Devam ediyoruz. Burası gördüğünüz gibi bizim bahçenin önü, böyle şuraya çim ektik ama artık bu çimler çimlikten çıktılar. Ne oldular biliyor musunuz? Ot oldular. Buraya böyle ineğiniz falan, koyununuz varsa gelin gönderin. Biz onları besleriz burada. İyice karınları doyar. Şurası hatırlıyorsanız bir videomuzda vardı sanırım, evet. Bahçemizin başladığı kısım. Buraları bir güzel kazdık, ektik ve bitirdik. Şu an burada bütün her şey büyümeye başladı. Buraların tekrardan kazılması lazım. Gördüğünüz gibi otlar falan çıkmaya başlamış. Şu otlardan kurtulmak için buraları kazmamız gerekiyor. Ama tabii henüz ne oldu? Kazmadık. Şöyle ileriye doğru gidelim. Buralar işte domates, mısır, fasulye, efendime söyleyeyim, dut. Şimdi duttan bir iki tane almazsam hatırım kalır. Ne güzel olmuş. Şunlar benim bu seneki sevgili kabaklarım. Umarım bu sene güzel bir şekilde büyürler. Bu bizim şurada... <coughs> Ay, osuruk böceği kondu parmağıma. Bu bizim bu sene balkona bağladığımız Rize üzümümüz. Normalde bu hep ağaca tırmanıyordu ama bu sene eve tırmansın dedik. Bayağı gitti. Bakalım nereye kadar gidecek. Aha, saçım. Bahçe şu an o kadar çamurlu ki yürümekte zorlanıyorum. Yani ayaklarımın altı bir karış çamur. Buraya geldik tekrar. Ben de görünmek istiyorum. <laughs> Beni de görün. Burada da yine bakayım ayağımın dibinde kabak olması lazım. Ya da bu salata da olabilir. Yine domates. O kadar çok salatamız ve domatesimiz var ki anlatamam size. Oh. Şurası bahçenin sonuna ilerliyor. Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz. Burada bir beyaz incirimiz var.
Şurada bir kirazımız var. Bakın kiraz şurada. Şurada. Ama tabii bu kirazdan bir şey kalmış mı? Kalmamış. Neden kalmamış biliyor musunuz arkadaşlar? Babam bahçeye girip çıka girip çıka bu kirazın üstünde ne var ne yok. Hepsini yemiş. Bize de bir tane bile üstünde bırakmamış sağ olsun. Babamın bencilliği beni öldürecek. Neyse. En azından bir 4-5 tane yedim. Evet, şimdi tekrardan gelelim buralara. Şurada çok kötü çamura battım. Şuradan, şurada bakın büyük bir ceviz ağacı var. Ah, görebildiniz mi? Görebildiniz. Oraya kadar otları biçemedim. Yani biçmedim çünkü o zaman Rize'ye gitmemiz gerekiyordu. Rize'ye gittik ve şuradaki bu büyük kısım kaldı. Orayı halledemedik. O yüzden bahçe böyle devam. Ama olsun. Neden olsun biliyor musunuz mu? Çok güzel papatyalığımız oldu. Bakın şöyle harika bir papatyalığımız oldu. Her yer papatya. <laughs> Eksek bu kadar olmaz. Ekmediğimiz için bir sürü böyle papatyamız oldu. Artık tabii onlar da yapraklarını dökmeye başlamışlar ama olsun. Şuradakiler bezelyelerimiz. Bunların bezelyelerini topladık. Asya poşetledi ve dolaba koydu. Onlar artık kışın yenmek üzere bekliyorlar. Şu fasulyeler de annemin Rize'ye gitmeden önce ektiği fasulyeler. Bunlar da artık çıkıp büyümüşler. Şurası bizim arılarımızın olduğu bölüm. Arımız iki tane kovan çalışıyor galiba. Size arıları göstersem mi? Çok tırsıyorum da aslında ama neyse göstereceğim hadi. Bakayım. Şöyle uzaktan göstereceğim. Bakın arılarımız burada. Hırıl hırıl çalışıyorlar. Bir de bal yapıyorlar sağ olsunlar. Çok severiz balı. Ay. Şimdi buradan uzaklaşalım. Şaka ediyorsun. Salata mı olmuş burada? Oha. Ben de o zaman yerim. <laughs> Kış. Önce bir bahçeden çıkalım. Size Rize ve Karadeniz Rize ve Tekirdağ toprağı arasındaki farkı göstermek istiyorum.
Bakın Rize'de ne kadar çamurda yürüseniz de yürüyün, asla ayağınızın altı böyle çamur tutmuyor. Hiçbir şekilde ayağınıza yapışmıyor ama Tekirdağ'da bu çamurlar ve ayağınızın altına yapışıveriyor ve yürüyemiyorsunuz. Şimdi ben bahçede bulduğum bu hıyarı bir yıkayayım da yiyeyim. <laughs> Güzelmiş tadı. Evet arkadaşlar, bahçe turumuzun sonuna geldik. Çok sesli konuşamıyorum. Babam oradan duyunca benimle dalga geçiyor. O yüzden sessiz sessiz konuşuyorum. Şimdi geldim, ayakkabılarımı değiştireceğim. Çünkü işe gideceğim buradan. Şöyle ayakkabımı değiştirirken azıcık sizinle sohbet edeyim. Hem bir yandan da salatamı yiyeyim. Bayağı da iyiymiş. ASMR videosu oldu bu. Bakın kim geliyor. Hoş geldin Lülü kardeş. Ne haber kızım? Pis kokulu. Bu aralar çok kötü kokuyor. Onu bir temizlemem lazım. Yıkayacağım bu hafta sonu. Geçtiğimiz hafta sonu İstanbul'a gittiğim için yıkayamadım. Ama bu hafta yıkayacağım. Bir an geçtiğimiz hafta video yayınladım mı yayınlamadım mı? Onun endişesine düştüm ama evet, Rize vlogunu yayınlamıştım. Annem bu hafta geliyor. Sanırım bir hafta içinde geleceğim dedi, yalan atmıyorsam. Tripodumu getirecek ve böylece Lego videosu gelecek. Biliyorum Lego videosu çok bekliyorsunuz ama işte. Üzgünüm, çok çekemiyorum çünkü para yok. Evde para. Gerçi Creator serisini tamamlayacağım. O derin deniz yaratıklarını tamamlayacağım ama ondan sonra kısım içinde biraz beni düşündürücü. Çünkü bu Rize'ye gidiş geliş olayı beni bayağı sarstı bütçe olarak. <laughs> Ondan ötürü Lego videoları biraz sıkıntıya girebilir. Ama olabildiğince sıkıntıya sokmamaya çalışacağım. Tabii sizlerin de desteğiyle. Bu video bu kadardı. Bahçede çok gösterebileceğim bir şey yok çünkü çok çamur. Çamursuz olduğu bir günde tekrardan yeni bir bahçe videosuyla karşınızda olacağım. O zaman kardeşimle birlikte çekerim ki ben de size rahatça göstereyim ortalığı. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve beni sevmeyi sakın unutmayın. Görüşürüz, bay bay. Hıyarcık bay bay de. Bay bay hıyar.